Bir de geldi geldi araba.
Sen geldi.
Akşam gelsen gelirsin.
Ne bileyim ben söyle.
Ben hani kapalı benim şey ara sıra yaptı ya.
Osman anasının büyük yapmış.
Yok yine o kapı kapıydı. Şeyi. Şeysi. Bir de geldi geldi araba diyor. Ben de önümden bir de kapı dış kapıyı açarken siyah bir araba geçiyor mu? Arabadan geçti. Bak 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 bak. Akşam gelsen gelirsin.
Ne bileyim ben söyle.
Ben hani kapandı benim şey telefon kapalı kapandı diyecek. Arıyordum. Ara sıra yaptı ya.
Osman anasının büyük yapmış. Leğen koymuş.
He.
Halime ablasının eliyle yapmış beraber.
Beni abla aradı. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye. Bana bulursan diyor, beni cennet
Ki ne yapıyorsunuz? Burada yaptığınız işi bir anlatabilir misiniz?
Buradaki yaptığım iş, domates doğruyoruz, soyduk.
Kışa hazırlık mı?
Evet. Konserve yapacağız.
Bir nasıl yapıyorsunuz? Anlatabilir misiniz? Konserve nasıl yapılır?
Konserve nasıl yapılır? Domatesi soyuyoruz, yıkıyoruz. Ondan sonra doğruyoruz. Ondan sonra kaynatıyoruz.
Kaynatıyoruz.
Evet. Ondan sonra şişelerimiz temiz. Şişelerimize koyuyoruz. Ağızlarını kapatıp olduğu yerde bırakıyoruz.
Yani sıcak sıcak oluyor değil mi bu?
Evet, evet.
Püf noktası var mı peki bu işin?
Hayır. Benim bildiğim kadar yok. Hayır, bu kadar.
Yok değil mi? Peki her...
Kavanozu iyi kapatacaksın.
Evet, iyi kapanması lazım.
Yerinden kıpırdatmayacaksın soğuyana kadar.
Hı hı.
Bu kadar.
Kabuk soyuluyor mesela. En zahmetli iş herhalde kabuk soyması. Bu kabuk niye soyuluyor?
Aslında soymayan da var. O tercih meselesi.
Tercih meselesi değil mi?
Evet. Çok soymayan çok.
Soymayan çok.
Tadı orada diye.
Hmm.
Ama işte bizler soyuyoruz.
Sana dedik ya, ya onun için makine gelir mi bir şeyin?
Abla kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz?
Sağ olasın. Domates yapıyoruz.
Domates yapıyorsunuz.
Kışlık.
Kış, kışlık değil mi?
Evet.
Nasıl yaptınız?
Domateslerimizi yıkadık, soyduk, doğradık. Odun ateşine koyduk. Kaynıyor böyle pışır pışır.
Bu lezzet herhalde biraz daha odun ateşinden geliyor değil mi?
Aynen dumanın kokusuyla beraber. Odun ateşinde pişen her şeyin lezzeti başka olur.
Şimdi ne, ne zamana kadar olacak bu?
Bu şöyle on on beş dakika daha kaynarsa yeter.
Ondan sonra
Kavanozlanacak.
sıcak sıcak değil mi?
Evet. Kavanoza konacak. Az aşağı kapatıp soğuyana kadar.
Tuzunu mu atıyoruz şimdi?
Yok mu? Bez yok mu?
Az tuz, ben tuz koysana. Tuz. Ağzını sıkıyor. Bir de oraya
Biraz geldi bir şey.
Hı, tamam.